Bu sürece vakıfız. Şu an beraberiz de. Bir kere attığın ses kaydı için teşekkür ediyorum.
Evet.
Hani takibin için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek abi.
Şöyle bir konu var. Sadece faaliyet numarasını kullanarak bu arkadaş bu işi yapmış. Sadece faaliyet numarası kullanılıyor. Bizim sonuçta yürüttüğümüz bir kampanya süreci var ve Türkiye'de bu konuda herkes hassas.
Hı hı.
Şimdi böyle bir süreç bizim kampanyamıza zarar verebilir.
Arkadaş geldi bize, SMA hastalığı çocuğumuz var. Bize dedi ki direkt kendisine yardımcı olalım. Yani en hassas noktamız çocuklar. SMA, özellikle SMA bir tip hastası olan çocuklar. Ondan sonra biz de dedik yardımcı olalım. Kumbara doldu. Bize dedi ki biz bu parayı nereye bağışlayacağız? Üstünde sadece IBAN vardı. Biz ona güvenmedik. Sadece açıklamaya baktık. Açıklamaya baktığımız zaman Google'da valilik izni başka bir çocuk çıktı. Sonra aradık. Yani böyle bir çocuk yok. Başka bir çocuğun adına para toplamaya çalışıyorlar. Biz de şeyi aradık. Polisi aradık. Polis teşkilatı sağ olsun. Polislerimiz geldiler. Yardımcı oldular. Ondan sonra ortaya çıktı. Şikayetçi olduk. Şu anda yakalandı. Durum bundan ibaret. Biz fark etmemiş olsaydık buradaki bütün esnaflara bu kumbaralar dağıtıldı. Bunların hepsini topladık. Kıymetli polislerimize teslim ettik. Onlar gereken işlemleri yaptılar. Durum bundan ibaret. Yani şairin de dediği gibi ben öyle bilirim ki yaşamak berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır. Ve çocuklarımız yani çocuklar üzerinden böyle bir şeyi yapmak aşağılayıcı bir duygudur. Yani insanlar bu seviyeye kadar düştü maalesef. Şu anda güvenemeyiz. Yani böyle insanlardan dolayı asıl mağdur olanlara yardımcı olamıyoruz. Durum bundan ibaret.
Bana yaklaşık 3 ay olmuştur bize geleli. Biz de dışında valilik izin şeyini görünce, baskısını, resmini falan görünce güvenerek iş yerimizi aldık. Yok, boşaltma olayı olmadı.
Kumbara için.
Aksine kimse de gelmedi, sormadı da. Normal kumbaralara 1 lira atıyorlarsa buna 50 lira, 100 lira attıklarına şahit olmuşum ben burada. Çok yaşadım akşam sizin durumda gördüm. Haber durumunda gördüm. Şok geçirdim, şaşırdım. Ben direkt sizin iletişime geçtim o sırada. Kesinlikle. Hatta ben Ramazan ayında ihtiyaç olur diye arayacaktım. Bir türlü de elim gitmedi aramaya. Ha bugün ararım, yarın ararım derken Haberde görünce şaşırdım yani daha doğrusu. İnsanlara güven olayını kaldırıyor ortadan. İster istemez yani. Yardım edecek olsam bile bu saatten sonra edemem yani. Belki ihtiyaç sahibi olan biri gelecek. Kabul etmeyeceğim bu saatten sonra. Bu saatten sonra çünkü biz de bu suça ortak olmuş oluyoruz burada ister istemez. Onun için yanlış bir durum. Yani biz üzüldük. Biz emniyet kurumuyla görüşeceğiz. Ne yapmak gerekiyorsa onu yapacağız yani. Yanlış bir yere gitmesin diye. Onlar ne derse biz ona göre davranacağız. Yazıklar olsun derim. Allah belasını versin derim. Ne diyeyim başka? Olmaz. Olamaz yani böyle bir şey. Üzüldük yani.
Var mesela şu an benim geldiğim yerde var. Bir yere vermişim, orada da var.